Ancak tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Bugün 14 Kasım Dünya Diyabet Günü. Biz de bu konuya dikkat çekeceğiz sevgili seyirciler. Yanlış beslenme ve hareketsizlikten dolayı diyabet adeta bir salgın gibi artıyor günümüzde. Peki diyabetin önüne nasıl geçeriz? Neler yapmamız gerekiyor bunun için? Muhabirimiz Fatma Demir Turgut, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Sait Gönen'le bu konuyu konuşacak. Kameralarımızı hemen o noktaya çevirelim. İstanbul'dalar. Fatma Demir Turgut, yanında çok değerli bir konuğun var. Konu da çok önemli. Diyabeti konuşacaksınız. Söz sizde.
Diyabet artık halk sağlığı sorunu olarak nitelendiriliyor ve Türkiye'de şu anda 7-8 milyon kişide diyabet olduğu belirtiliyor. Evet, giderek artıyor. Rakamlar gerçekten korkutucu. Hatta Türkiye'de %100 arttığı söyleniyor. Konuyla ilgili detayları Profesör Doktor Sait Gönen'den alacağız. Kendisi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı, aynı zamanda endokrinoloji uzmanı. Neler söyleyeceksiniz efendim? Gerçekten rakamlar çok korkutucu. Türkiye'de şu anda hali hazırda 7-8 milyon diyabetli var ve giderek de artıyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Maalesef sizin de söylediğiniz gibi hem dünyada hem ülkemizde diyabet giderek büyük bir hızla artıyor. Diyabetle ilgili tedaviler gelişiyor, yeni ilaçlar çıkıyor ama diyabet de büyük bir hızla artıyor. Ülkemizde 1998 yılında yapılan TÜRDEP çalışmasında erişkin popülasyonda diyabetin görülme sıklığı %7,2 iken 2010 yılında yapılan TÜRDEP 2 çalışmasında erişkin popülasyonda, erişkin nüfusta diyabetin görülme sıklığının %13,7'ye çıktığını gördük. %13,6 da prediyabet dediğimiz şu anda mutlak suretle onun da tedavi edilmesi gereken grubu ilave ettiğimizde ülkemizde her 4 erişkinden bir tanesi ya diyabet ya da prediyabetik evrede. Dünyada da şu anda 425 milyon diyabetlinin olduğu öngörülmekte yapılan IDF'in yaptığı çalışmalarda. Bu çok büyük bir rakam. Yani dünyadaki ülkelerin nüfuslarını incelediğimizde en fazla Çin, Hindistan, Amerika'dan daha kalabalık bir nüfus anlamına geliyor diyabetler.
Bir de şu dikkat çekici. Eskiden 40 yaş üzeri, 50 yaş üzeri çıktığını görürdük. Ama şimdi 20 ile 30'lu yaşlardaki kişilerin de mesela insülin direnci diye bir şey var. Dediğiniz gibi diyabet öncesi durum. Neden bu kadar yaş aşağı çekildi?
Daha önceden bizim hocalarımız bize diyabeti anlatırken özellikle tip 2 diyabeti 40 yaşının üzerinde görülür diye anlatırlardı. Ama bugün biz öğrencilere 13-19 yaş arasındaki adolesanlarda bile tip 2 diyabetin göründüğünü söylüyoruz. Sedanter durağan yaşam tarzı, sağlıksız beslenme, fast food beslenme, şehir hayatı hepsi bir araya geldiğinde obezite özellikle, çünkü obezite de hem ülkemizde hem dünyada giderek artıyor. Ülkemizde de toplam erişkin nüfusun 1/3'ü ancak normal kilosunda. 1/3'ü fazla kilolu, 1/3'ü de obez. Fazla kilo ve obezler erişkin nüfusun 2/3'ünü oluşturuyor. Ve diyabet de obezite de at başı gidiyor. Hatta bazı bilimsel makalelerde diyabezite diye tanımlamalara rastlarız.
Diyabezite.
Evet, sanki aynı hastalıktan bahsediyor gibi diyabezite gibi tanımlamalara rastlarız.
Yani aslında obezite ile birlikte bu kadar çok artışa geçti diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle diyebiliriz. Hastalarımıza kilo verdirdiğimizde ya da sağlıklı bir beslenme, dengeli beslenme, düzenli egzersiz, yaşam tarzı disipliniyle mevcut kilosunun %10'unu bile verenlerde diyabet en az 20 yıl ötelenip engellenme imkanına sahip. Yani diyabetle ilgili diyabet ortaya çıkmadan önce özellikle prediyabetik evrede, halk arasındaki tabirle gizli şeker evresinde yaşam tarzı disiplini yapıldığında dengeli beslenme, düzenli egzersiz, glisemik indeksi yüksek gıdalardan uzak durma, rafine edilmiş besinlerden uzak durma gibi yaşam tarzı disiplini yapıldığında diyabetin ötelendiğini görüyoruz, hatta engellendiğini görüyoruz.
Yani engellenebilirdi bu durum.
Evet, aynen engellenebilir. Yani her ne kadar tip 2 diyabette genetik geçiş söz konusu olsa bile çevresel faktörler de özellikle diyabette çok önemli. Fazla kilo olması, kan yağlarının yüksek olması, kan basıncının yüksek olması önemli ama durağan yaşam tarzı da önemli, sağlıksız beslenme de önemli. Bunların hepsi diyabetin daha sık görülmesine yol açan nedenler.
Ve diyabet ortaya çıktıktan sonra vücutta başka organları da hasta eden bir hastalık değil mi efendim? Pek çok hastalığı tetikleyen bir hastalık. Onlardan biraz bahsedebilir misiniz? Mesela diyabetik ayak diye bir şey var. İnsanlar bundan dolayı ayaklarını kaybedebiliyorlar.
Tabii ki diyabetin komplikasyonları bir süre sonra diyabetin önüne geçebilir. Diyabet bütün kılcal damarları da tutar, bütün sistemi tutar ve sistemik bir hastalıktır. Bir süre sonra zapturapt altına alınmazsa, diyabet kontrol altına alınmazsa böbreklerimizde, kalbimizde, sinir sistemimizde, gözlerimizde, özellikle ayaklarda diyabete ait hasarlar oluşur ve bu hasarlar diyabetin de önüne geçer. Dünyada kalıcı körlüklerde birinci sırada diyabetin olduğunu görüyoruz. Yine ayak amputasyonlarında, ayak kesilmelerinde travmadan sonra ikinci sırada diyabete bağlı ayak kesilmelerinin olduğunu görüyoruz. Yine böbrek Yaptığı hasara baktığımızda hemodiyaliz ünitelerine gittiğimizde hemodiyalize giren vakaların en az %60'ının diyabetin böbreklerde yaptığı hasar sonucu son dönem böbrek yetersizliğine giren hastalar olduğunu görüyoruz.
Çok önemli bir şey söylediniz. Organ nakline de gidiyor bu hastalar.
Evet.
Diyalize giriyorlar, sonra organ nakli olmak zorunda kalıyorlar çünkü böbreklerini kaybediyorlar.
Evet, diyalize giren hastaların 3'te 2'si diyabetten dolayı son dönem böbrek yetersizliğine giren hastalar maalesef. Yine ayak enfeksiyonları çok ciddi sorunlar teşkil eder. Çünkü enfeksiyon diyabet olduğunda enfeksiyona uygun bir alan oluşuyor. Yine oksijenasyon o damarların yetersiz oluyor. Ve ufak bir yaralanmada bile yine diyabetin sinirler üzerinde yaptığı hasardan dolayı hasta hissetmiyor. Mesela diyabetik bir hasta diyabetik nöropati geliştiyse, sinirlerde hasar olduysa kalorifere ayağını dayar, ayağı yanar ama hastanın haberi olmayabilir ve bize ayak yanığıyla gelebilir. Yine ayağına herhangi bir ufak çivi de batsa duymayabilir çünkü o sinir iletide çok ciddi sorunlar oluşmuştur. Onun için biz diyabet hastalarımıza, ayak problemleri olan diyabet hastalarımıza ayağına gözün gibi bak diyoruz mutlak suretle. Ayak bakımının çok önemli olduğunu söylüyoruz. Yine önümüz kış, aşılar çok önemli. Pnömoni aşısı, grip aşısı ve benzeri aşıların diyabetiklerde mutlak surette yapılması gerektiğini, kış dönemini daha rahat geçirdiğini söylüyoruz ve aşıya da oldukça evet.
Çünkü onlar da hayati önem taşıyor değil mi efendim bu hastalıklar? Çok teşekkürler.
Evet, çünkü bu hastalıklar hayati önem taşıyor. 14 Kasım bugün Dünya Diyabet Günü. 1921'de insülini keşfeden Frederick'in doğum günü olarak 1991'den bu yana Dünya Diyabet Günü olarak kutlanıyor ve diyabetle ilgili farkındalığı arttırmak için etkinlikler yapılıyor. Bu yılki temada diyabet ve aile.
Çok teşekkürler efendim. Çok değerli bilgiler verdiniz bize. Profesör Doktor Sait Gönen, çok teşekkür ederiz. Efendim, diyabet çok önemli bir hastalık ve Türkiye'de 7 milyon diyabet hastası var. Her şeyden önce beslenmeye dikkat edilmesi gerekiyor ve sedanter yaşamdan, yani hareketsiz yaşamdan vazgeçilmesi gerekiyor diyoruz ve sözü tekrar stüdyoya bırakıyoruz.